Avişan evladından cümlesinin ceddine rahmet olsun. Ali Dede'nin bir niyazı var, bir himmet isteği var, bir medet isteği var. Bir duazı imamla beraber o isteğini, o dileğini, o gönülden yakarışını, pirlerinden bir kısım talepleri, bir kısım istekleri var. O hem o duazı imamı canı gönülden okuyalım, can kulağıyla dinleyelim. Bakalım o nasıl niyaz etmiş, kimden, kimin yüzü suyu hürmetine niyaz etmiş ve niyaz ettiklerini nasıl görüyor? Onlardaki hususiyeti, onlardaki hakikati nasıl anlamış, onların hangi hususiyetlerini, hangi özelliklerini söylemiş? Biz de bir dinleyelim bakalım can kulağıyla ne söylemiş. Ben dilimin döndüğü kadar o himmet istediği pirlerinin özelliklerinin, hani bu Arapça, Farsça terkip ve tamlamalar olduğu için onların biraz daha sadeleştirilmiş şekliyle elimden geldiği kadar bunları paylaşmak istiyorum. Bunları paylaşmayı arzu ediyorum. Cenab-ı Hak pirlerin himmetinden bizleri dur eylemesin sevgili canlar. Diyor ki Ali Dede, Ihsanından sual olmaz ismi Rahman'dan medet. Kullarına keremi bol Bahri Hüda'dan medet. Rahına kavuştur bizi ya Mustafa tezelden. Lütfuna muhtacız herdem Habibullah'tan medet. Sırrı sırrullahtır şanı şehri Yezdanım Ali. Keremler kânı efendim Şahı Merdan'dan medet. İçtik ahuyu Hasan'dan aşkından olduk şerbet. Mücteba dendi şanına hulki Rıza'dan medet. Şah Hüseyin'in bendesiyiz ta ezelden ta ebed. Hakkı batıldan ayıran ulu serdardan medet. Lütfuna kavuştur bizi kerem eyle güzel şah. Dar zindanı cennet kılan Zeynel Aba'dan medet. Lütfuna kavuştur bizi kerem eyle güzel şah. Muhammed Bakır'dan gelen ilmi hüdadan medet. Rahı enbiya bünyadı küllü dertler şifası. Keşfi necatın rotası İmam Cafer'den medet. Aşıkların yükün tutar gönüller sultanında.
Gülistan bezminin şahı Musa'yı Kazım'dan medet. Horasan'dan nur balkıttı, şad etti gönülleri. Erenlerin kıblegahı İmam Rıza'dan medet. Şah Taki Banaki'dendir gönüllerin cilası. Duamızı kıl müstecab, askeri senden medet. Eriştir katarına Muhammed Mehdi'den gelen sahip livadan medet. Ali dedeye himmet eyle, layık kıl katarına. Hem avuçan koca Seyit Sultan Sinam'dan medet. Herkes darda kalınca pirlerinden medet istiyor sevgili canlar. Ali Dede de kendi pirlerinden, kendi ceddinden medet istiyor. Bakalım kimlerden ne istiyor? Evvela Cenab-ı Hakk'ın dergahına iltica ediyor. Diyor ki senin ihsanından sual olmaz. İsmi Rahman'dan medet. Sen seni inkar edene bile merhamet ediyorsun ya Rabbi. Senin yolunu inkar edene, senin peygamberini, senin peygamberinin ehli beytini inkar edene bile gökten rahmet yağdırıyorsun. Yerden bereket fışkırtıyorsun. Sen Rahmansın çünkü. Senin ihsanından, senin lütfundan, senin kereminden sual olunmaz ki. Onlara merhamet ettiğin gibi, onlara rahmet nazarıyla baktığın gibi bana da merhamet et diyor. Bana da merhamet et. Ihsanından sual olmaz. İsmi Rahman'dan medet diyor. Sen Allah'sın ama senin sıfatın Rahman. İşte ben o Rahman, senin o Rahman sıfatından medet istiyorum, himmet istiyorum. Senin kullarına ikramında bol zaten diyor. Sınırsız, ölçüsü yok, hazine uçsuz bucaksız ezelden ebede. Kullarına da diyor kereminde bol. Haşa cimri değil ki cömertsin sen, cömert ganisin sen. Hani Şah Hatayi Pirimiz söylüyor ya, hasretinden yandı bağrım hiç görür müyüm seni? Yarın hakkın divanında yad eyleyesin beni. Sana cömert gani derler medet ey keremkanı. Alemin nuru Muhammed, mürvet ya Ali mürvet diyor ya. O da ondan himmet istiyor işte Ali Dede de. Kullarına keremi bol, Bahri Hüda'dan medet. Cenab-ı Hakk'ın rahmet denizinden, rahmet deryasından medet umuyor. Sonra dönüyor Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın kapısına. Diyor ki rahına kavuştur bizi ya Mustafa tezelden, lütfuna muhtacız herdem Habibullah'tan medet. Sen ki Allah'ın sevgilisisin. Allah senin adının yanına kendi adını yazdı. Allah kendi adının yanına senin adını yazmış. Demek ki Hakk'ın indinde senin Makamın, senin mevkin, senin bulunduğun, temsil ettiğin makam ölçülere sığmaz. Sınırlar, hadler, hudutlar kabul etmez. Ben işte senden diyor medet istiyorum. Rahına kavuştur bizi. Senin yürüdüğün yola, Hak Muhammed Ali yoluna bizi kavuştur. Ama tezelden. Ama bir an evvel. Çünkü lütfuna muhtacız herdem. Biz ki aciziz, biz ki fakiriz. Biz senin lütfuna, biz senin ihsanına her dem muhtacız. Sen ki Hakk'ın Habibisin. Biz de Habibullah olan Cenab-ı Muhammed Mustafa'dan, Seyyidül Kevneyn, Resulü Sakaleyn, Cenab-ı Ahmed Muhammed Mustafa'dan himmet istiyoruz. Ali Dede'nin himmet istediği gibi medet diyoruz, Ali Dede'nin medet dediği gibi. Sonra Şah-ı Merdan'ın kapısına varıyor. Sırrı sırrullahtır şanı şehri Yezdanım Ali. Keremler kânı efendim Şah-ı Merdan'dan medet. Senin diyor Hakk'ın huzurundaki diyor senin şanın sırrı sırrullah. Cenab-ı Hakk'ın sırlarına muttali olmuş, o sırları, o esrarı çözmüş, onu o hazineye sahip olmuş, o hazineyi almış kendi özünde barındırmış. Şehri Yezdan, Allah'ın aslanı. İşte ben senden medet istiyorum. Çünkü keremler kânısın sen. Çünkü sen ikramın merkezisin, ikramın kaynağısın sen diyor. Çünkü sen Şah-ı Merdansın. Ben de senden medet istiyorum. Sonra dönüyor İmam Hasan'ın kapısına gidiyor, diyor ki ahuyu içtik Hasan'dan, aşkından olduk şerbet, müçteba dendi şanına hulki rızadan medet. Cenab-ı Hakk'ın yaratmaktan razı olduğu, müçteba her şeyin üstünde seçilmiş olan, özenilmiş, bezenilmiş olan İmam Hasan ki biz onun elinden ahu içtik, onun aşkıyla o bize şerbet oldu. Miskü amber oldu o bize. Varsın elin münkirine, elin mülhidine zehir olsun. İçtik ahuyu Hasan'dan, aşkından oldu şerbet. Siz bunu anlamazsınız. Bilmezsiniz siz bunu. Niyazi Mısri diyor ya, Arif'in sözünü duyma insan gerek, sanma bu cihanda hayvan olan anlar bizi. Yapacak bir şey yok. Sonra Şahı Şehidi Kerbela'nın kapısına varıyor. Diyor ki Şah Hüseyin'in teşnesiyiz ta ezelden ta ebed. Hakkı batıldan ayıran ulu serdardan medet.
Biz zamanın başlangıcı varsa başlangıcından, zamanın sonu yoksa o hani ta ezelden ta ebed diyor ya, başlangıcı olmayan zamanın başından, bu da nasıl bir cümle olduysa yani, başlangıcı olmayan bir zamandan sonu olmayan bir zamana kadar, varın ötesini siz düşünün. Ta ezelden ta ebed. Biz İmam Hüseyin'in teşnesiyiz, biz İmam Hüseyin'in bendesiyiz. Peki kimdir o? Hakkı batıldan ayıran. Hakkı batıldan ayıran. Sonra dönüyor İmam Zeynül Abidin'in kapısına varıyor. Dar zindanı cennet kılan İmam Zeynel Aba'nın kapısına varıyor. Diyor ki lütfuna kavuştur bizi, kerem eyle diyor güzel şah. Kerem eyle diyor güzel şah. İkram eyle güzel şah. Sen ki dar zindanı bir cennet bahçesine çevirdin. Ben senden medet, biz senden medet umuyoruz. Rahına kavuştur bizi, lütfeyle sevindir bizi diyor güzel şah diyor. Muhammed Bakır'dan gelen ilmi hüdadan medet. Hakkın ilminin yeryüzündeki temsilcisidir İmam Muhammed Bakır. Daha doğrusu hatırlarsanız İmam Muhammed Bakır'ı anlatırken onun sıfatı olan Bakır. Bakır ne demek? İlimleri böyle özüne, çekirdeğine varıncaya kadar onunla o ilmi alan, o ilimle amil olan demek. İlmi hüdadan gelen Muhammed Bakır, ilmi hüdadan gelen. İşte o gelen ilmin sultanı, o gelen ilmin kaynağı Muhammed Bakır'dan medet umuyor. Sonra bakın hangi pirin dergahına varıyor. Diyor ki, Rahı enbiya bünyadı, küllü dertler şifası, keşfi necatın rotası. Kim bu? İmam Cafer-i Sadık. Öyle görüyor, öyle hissediyor, öyle anlıyor ve öyle aktarıyor, öyle intikal ettiriyor. Rahı enbiya bünyadı, nebilerin yürüdüğü yolun merkezinde yürüyen. Küllü dertlerin şifası, kim ona hangi dertle gidince derdinin devasını bulur. Ama aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Fiziki rahatsızlıklarla gidenler derman bulurlar. Belki onlardan da gidip pirin himmetiyle derman bulanlar olmuştur. Ama burada asıl olan şey manevi tabiplik, manevi hekimliktir. Yani kimin kalbinde haset varsa, kimin kalbinde maraz varsa, kimin kalbinde gurur varsa, kibir varsa, yalan, riya, haset, kıskançlık varsa, nefret, öfke kim varsa pirin huzuruna gidecek, bütün dertlerinden şifa bulacak.
Çünkü keşfi necatın rotası, yani kurtuluşa nasıl gidilecek o yolun güzergahını belirleyen kim? İmam Cafer-i Sadık. Ondan medet umuyor. Sonra diğer pirin dergahına varıyor. Kimdir o? Aşıkların yükün tutar gönüller sultanında. Gülistan bezminin şahı kim? İmam Musa-i Kazım. Güller sultanının padişahı, şahı İmam Musa-i Kazım. Aşıkların ne yapıyor? Onların o aşk, ilahi aşkının bütün güzelliklerini ama bununla beraber gelen bütün sırlarını, bütün imtihanlarını, bütün dertlerini, bütün tasalarını kendi gönlünde topluyor, kendi gönlünde derc ediyor. İmam Musa-i Kazım ondan medet umuyor. Sonra Horasan diyarına varıyor. Diyor ki Horasan'dan nur balkıttı, şad etti gönülleri, erenlerin kıblegahı. Kim? İmam Ali Rıza, Şahı Şehidi Horasan. Erenler onu istikamet görüyorlar. Yollarını hani olur ya insanlık halidir, bir hata ederlerse hemen ona bakıyorlar, o onlara yollarını gösteriyor. Hak Muhammed Ali yolunu gösteriyor. Öyle hani kusura bakmayın, öyle benim gibi böyle yolu erkanı çok fazla böyle bilmeyen etmeyen, çok fazla anlamayan etmeyen değil. Erenlerin kıblegahı. Gittiği yolu bilen, nereye varacağını bilen, vardığı menzilin kadrini kıymetini bilenlerin dahi kıblegahıdır. Onlara yol gösteren, istikamet gösterendir. İmam Ali Rıza. Sonra insanoğludur da gaflet olur, ülfet olur, nefsin baskısı olur, şeytanın okları olur, olur da olur. Ve gönlümüz paslanır, gönül gözümüz paslanır, can gözümüz görmez olur, can kulağımız duymaz, dinlemez, işitmez olur. Can dilimiz, gönül dilimiz söylemez olur, gönlümüz paslanır. Bu gönle bir cila lazım da, bunu böyle bir parlatmak, kışırından, gubarından, kirli, pisinden, böyle noksanından, eğrisinden bunu temizlemek lazım. Nereden bulacağız? Şah Taki Banaki'dendir gönüllerin cilası. Biz onların yoluna bende olacağız ta ki onlar bizim gönlümüzü cilalayacak ve parlatacaklar. Ondan sonra da diyor ki duamızı kıl müstecap. Kim? İmam Hasanül Askeri'den medet umuyor. Müstecap, duaya cevap verilmesi, karşılık verilmesi demek. Yani kabul edilmesi demek. Duamızı kıl müstecap. Hakkın indinde senin yüzün suyu hürmetine Cenab-ı Hak bizim dualarımıza, bizim niyazlarımıza, bizim gülbanklarımıza Müstecab olsun, yani cevap versin, mucib olsun, yani icabet etsin, karşılık versin demek. Ondan sonra yine bir pirin kapısına varıyor. Diyor ki lütfeyle kavuştur bizi, kerem eyle güzel şah. Muhammed Mehdi sahip livadan medet. Sahibi liva sancağın sahibi, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın sancağının, İmam Ali el-Murtaza'nın sancağının sahibi İmam Muhammed Mehdi'den medet umuyor, onun kapısına varıyor Muhammed Mehdi. Sonra da diyor ki Ali Dede'ye diyor inayet eyle diyor. Layık kıl katarına hem avuçan koca Seyyid Sultan Sinan'dan medet. Kendi pirinden, kendi mürşidinden, Avuçan pirinden, Sultan Sinemili dergahından Ali Dede de onların evlatları olduğu için o da en son kendi pirlerinden, kendi mürşitlerinden himmet istiyor. Onlardan imdad ediyor, onlara dertlerini, tasalarını, sıkıntılarını söylüyor ki ta ki onlar onu yüzü yerde, özü darda bırakmasınlar sevgili canlar. Biz de Ali Dede'nin dediklerine Allah'a eyvallah diyoruz. Biz de o pirlerden, o mürşitlerden himmet istiyoruz, medet istiyoruz. Bu yolda, bu Hak Muhammed Ali yolunda bizim yardımcımız olsunlar. Sürçüp düştüğümüzde elimizden tutsunlar. Yolumuzu şaşırdığımızda bize istikametimizi göstersinler. Bizi yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasınlar. Nur-u Nebi, Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.